Sayın Kaymakamımız, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüz ve değerli misafirlerimiz salonumuza teşrif ettiler. Hoş geldiniz efendim.
Şimdi şurada bir tane kutu var. Bunun adı Orta Sandığı. Aslında Ahi Evran dönemindeki banka orası. İkinci dediğimiz meselede altta ahi kitaplığı var. Tabii ki okulda kütüphaneniz mesele vardır. Edep hepimize kılavuz arkadaşlar. Şimdi ahiliğe tekrar dönersek, üçüncüsü de bu edepli yürümede kritik bir mesele var. Simit poğaça yani ya da birkaç üründe bunları ayıracağız arkadaşlar. O para kasası. Onu kenara koyacağız. Orada siz geleceksiniz. Parayı koyacaksınız onun içine. Simidinizi alıp gideceksiniz. Kimse olmayacak orada. Aksakalların, ulu kocaların, kaymakam beyin, hocalarınızın, abilerinizin, annenizin, babanızın, ecdadınızın duası hepinizin üstüne olsun arkadaşlar.
Sizden gelen bu uygulamanın okulumuzda olmasından çok memnunuz.
Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Ahi Kitaplığı için AHİSİAD'a çok teşekkür ediyoruz.
Ahilikle ilgili bu çalışmanın inşallah ülkemiz ve memleketimiz için hayırlara vesile olmasını dilerim.
AHİSİAD'ın bu projesi tam olarak da aslında hem bizim hem ülkemizin hem hükümetimizin istemiş olduğu politikalar doğrultusunda oldukça da başarılı bir proje olarak görüyorum.
Doğduğumuz günden öldüğümüz ana kadar edebimizi ve okumamızı bırakmayacağız. Ki o edep, o okuma büyük Türk milletinin en alt ferdinden en üst ferdine kadar, ölene kadar.
Anadolu yurdumuzdur, vatanımızdır. Bu coğrafya bizim vatanımız olmuştur. Neyle vatanımız olmuştur? İnancımızla, dilimizle, kültürümüzü bu coğrafyaya hakim kılmakla olmuştur. İşte bu toprak parçasının vatan olması noktasındaki en önemli katkıyı sağlayan gerek savaş alanlarında, gerek mekteplerde, gerek zaviyelerde, gerek arastalarda, çarşıda, pazarda en önemli katkıyı sağlayan unsurlardan biri ahi dediğimiz, ahilik dediğimiz sistemdir.
Adım Edan Rodak, 17 yaşındayım. Profesör Doktor Hulusi Behçet Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Ki çok kaliteli insanlar vardı. Konuşanların her bir cümlelerinde, her bir kelamlarında büyük derin manalar yatıyordu ve almamız gereken dersi en iyi şekilde aldık.
Gerçekten bizi heyecanlandıran, duygulandıran, umutlandıran bir seminer oldu. Çünkü gençlerimizin, bilhassa gençlerimizin hızla kendi değerlerinden, özbenliğinden, kültüründen, tarihinden uzaklaştırılmaya çalışıldığı bir çağda böyle bir çalışmaya imza atılması son derece gerekliydi.
Amacımız 12. yüzyılda Türk İslam coğrafyasında ortaya çıkan ahiliğin barındırmış olduğu etik ve ahlaki değerleri toplumumuzda yaygınlaştırmak, özellikle de gençlerimiz arasında, esnaflarımız arasında yaygınlaştırmak ve bu değerleri toplumumuzda tekrar hakim kılmak.
Bu proje devam edecek. Bakın biz vazifemizi yaptık. Bir göle bir damla bıraktık. İlk yuvarlağı, halkasını siz oluşturdunuz. Bu proje Allah izin verirse bizim başımıza bir şey gelebilir. Kaymakam Bey tayini alıp gidebilir. İlçe Milli Eğitim Müdürü değişebilir. Müdürler değişebilir. Ama sizler bu projenin sahibisiniz. Bugün size bunu emanet ediyorum. Her yıl bunu uygulayın.